Alman Akademik Değişim Servisi, mali sıkıntılar nedeniyle önemli tasarruf önlemleri alarak bazı burs ve uluslararası üniversite programlarını iptal etme kararı aldı. Bonn merkezli kuruluş, Dışişleri Bakanlığı tarafından finanse edilen on üç burs programını sonlandıracağını ve bu kapsamda her yıl yaklaşık iki bin beş yüz bursun kaldırılacağını duyurdu. D A A D Başkanı Voibrato Mukherjee, kuruluşun artan maliyetler nedeniyle zor bir süreçten geçtiğini belirterek, personel, bilişim sistemleri ve kiralar gibi Almanya ve dünya çapında belirgin biçimde artan masraflarla karşı karşıyayız dedi. Mukherjee ayrıca, Almanya'da eğitim gören yabancı lisans ve doktora öğrencileri için burs miktarlarını artırmak zorunda kaldıklarını ancak bu artışların ek bir finansman ile desteklenmediğini ifade etti. D A A D, uluslararası geniş kitlelere hitap eden programlara öncelik vereceğini ve bu nedenle ilk etapta bölgesel odaklı veya belirli alanlara yönelik burs programlarının sonlandırılacağını açıkladı. Bununla birlikte, kadro küçültme sürecinde zorunlu işten çıkarmalara gidilmeyeceği belirtildi.